Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve seri haline getireceğim. Evet, güzel mi? Sizinle video çekmeyi özlemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar, video atamamın sebebi köye gittim. O yüzden köyde internet olmadığı için video çekemedim. O yüzden özür dilerim. Ve arkadaşlar, artık düzenli video gelecek. Yani ona emin olabilirsiniz. Tabi yani elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Çok ilk bölüm olduğu için çok oynamayacağım. Ama öbür Minecraft bölümleri gibi kısa olmayacağına eminim. Yani emin olabilirsiniz. İskelet sesi geldi. Siz duydunuz mu bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, dediğim gibi video atmaya çalışacağım ama atamazsam kızmayın yani. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi kazma yapacağım. Niye kazma yaptın diye sorabilirsiniz ama taş kazacağım. Zaten niye soruyorsunuz ki? İlk baş taştan erkeğe taştan yapalım, taştan. Ağaçtan ev yapmayı düşünüyorum. Balta yapalım bir. Evet, bakalım. Ya abi, şu boruyla oynuyorlar arkadaşlar. Ya sizin de kardeşiniz de boru oynuyor mu? Hani o oyuncak boru var ya. Benim kardeşim sürekli onunla oynuyor ya. Aha, reklam en sevdiğimiz. Bayılıyorum reklamlara ya. Geç ya. Hadi. Abi reklam olmasa gıcık oluyorum yani. Gerçekten tam oyunun en güzel kısmında. Aa. Evet, tabii ki de şimdi sizinle güzel bir başkanlık yapacağım. Sizi önemsemeyeceğim. Şu boruyla oynuyor kardeşim, bak gıcık oldum. Şimdi ağaç ev bulmamız lazım. Ağaç bulmamız lazım. Galiba buldum. Az önce. Evet arkadaşlar. Bu kadar odun yeter diye düşünüyorum zaten. İlk başta çok bir şey yapmıyor. Buraya yapabiliriz. Bence.
Buraya çıkılıyor değil mi böyle? Tamam. Bizi çok zorlamaz. Odun lazım bana bol bol. Evet. Bu arada arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Onu söyleyeyim. Tabi sizin kararınız ama ben de size diyeyim yani belki olursunuz. Ne bileyim, belki olursunuz. Belki olmazsınız. Sizin kararınız dediğim gibi. Ama tabii benim açımdan olun yani. Niye olmayasınız ki? Ama tabii sizin kararınıza saygı duyuyorum. Şimdi niye böyle çıkılmıyor ki? Çıkalım. Çıkıyoruz. Yetti. Hayır hayır. Ölecektim. Korktum. Gerçekten korktum baya. Kazma yapalım. Acıktık. Yok tosunum ben. Evet. Şimdi ağaçtan evimizi yapmaya başlayalım. Buraya kıralım. Ya hayır ya. Telefonun mesajını istemiyorum. Abi çıldıracağım ya. Çık hadi. Çık. Çık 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 çık. Niye çıkmıyorsun ki? Bir sebep de yok çıkmaman için. Abi reklamınızla da başlayacağım ama ya. Böyle reklam mı olur? İkidir reklam gibi. Arkadaşlar çıldırmak üzere kuruldum. Gerçekten reklam çıkıyor sürekli. Tabii bu beni sinir ediyor çünkü yani niye reklam koyarsın ki bir oyuna? Çok iyi bilmiyorum ama yani niye reklam koyuyorsun, hani kullanıcınız yani deriliyor. Ben açıkçası sinir oluyorum. Şuraya koyarsam olmuyor değil mi? O zaman biraz daha yapalım. Bir tane. Çok gerek yok. Evet, bu kadar yeterli. Açlık sorunumuzun çok olmayacağını zannediyorum.
Herhalde olmaz. Zaten. Çünkü burada karpuz var bir sürü. Tamam, şimdi kıralım. Çok iyi. Kırdık. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi zaman nasıl geçtiğini bilmiyorum. 6 dakika olmuş bile. Arkadaşlar ben 2 dakika ağaç evi yapıp geleyim. Yani temelini atayım ben. Bir dakika bekleyin. Bekleyin.